Ee, ben Müslümanlıktan gelen bir ailenin altıncı çocuğuyum. Bu ailenin Müslümanlığa olan gücü baskın derecede üstündü. Ve bizi medresede, mes- mescitte büyüttüler, ders verdiler. Ve biz bu dersle Kur'an üzerinde bilgimiz oldu. Şu şekilde. Arapça okuyoruz Kur'an'ı fakat tercüme edemiyoruz. Kitabın içinde ne yazıldığını bilmiyoruz. Fakat ağır bir şeriat altındayız ve o şeriatla yaşıyoruz. Aile o şekilde yürüyor. Çünkü bütün e, cinsimiz, ırkımız hep hoca. Hep hoca. Hatta benim iki ablam da hala hocadır. Mef'alu mevcudat Fahri ala İsa Mesih'e salavat. Ben bunu önceden Muhammed'e diyordum. Fakat şimdi diri Rabbime söylemek için, size izah etmek için bunu İsa Mesih'e selavat, selam diye söyledim. Benim hocalıktan geldiğime inanasınız diye söyledim. Zaten bir hafızın da altı sayfa Yasin'i ezbere bilmezse hafız olmaz, hafızlığı alamaz. Bunlar bizde vardı, üç kardeş üçümüzde de vardı. Ben evlendiğim zaman kocamla çok fakirdi. Yani bir gazete üstünde otururuz, yüz gram zeytin, yarım ekmek öyle geçiniriz diye evlendik. Evlendik fakat evliliğimiz çok acı geçti. Bana dürüstlükle söz veren kocam bana çok acı davrandı. Çok dayak yedim, şaşırdım.
Bu hayat nasıl devam edecek diye beni korkular aldı, düşünceler aldı. Türkiye'de, İstanbul'da oturuyorduk. E, uzatmayalım, Almanya'ya geldik. Almanya'da da aynı hadise başladı yürümeye. Belki düzelir dedim. Avrupa insanı değiştirir, fakat değiştirmedi. Daha kötü oldu. Avrupa'nın kadınları çok serbest, erkeklerle dolaşmayı seviyor. Ve Türk erkekleri de Alman kadınlarıyla dolaşmak istiyor, seviyorlar. Bu hususta ben yanıldım tabii Avrupa'ya geldiğimizde. Daha pişman oldum. Ee, gece hayatı, huzursuzluk evde aldı yürüdü. Aradan yirmi sene geçti. bin dokuz yüz altmış ikide evlendim. Aradan yirmi sene geçti. Ve baktım ki gördüm, bu hayat gitmeyecek. Başladım, her cuma akşamları Yasin okurdum. Başladım Allah'a isyan etmeye. Ben seninleyim her zaman. Niçin benim ailem böyle? Neden bu adam evine bağlı değil? Ben bu çileyi daha ne kadara kadar çekeceğim? Kocam beni istediği anda dövüyor, istediği anda da seviyor, ah buyurun. Fakat mutlu değilim. O anda iki çocuk oldu. Hadi bir çocuk yaptık, kocam yuvaya döner. Dönmedi. İki çocuk yaptık, yuvaya dönmedi. Tamam. Bundan sonra dedim ben hayatımı kendi kendime kurtarmam gerekiyor. Nasıl? İntiharla. O bütün hafta intihar düşünüyorum. O hafta geçiyor, gelecek hafta intihar düşünüyorum. Bir türlü intihar edemiyorum. Çünkü iki çocuğum var. İki çocuğumu nereye bırakacağım? Kim bakacak onları? Ablalarım selam vermiyor. Onlar ayrı yerde, ben ayrı yerdeyim. Fakat bir gün iyice karar verdim. Ben dedim önce çocuklarımı öldüreyim, sonra kendimi öldürürüm ve üçümüz birden ölmüş oluruz, bu adamdan kurtuluruz, bu hayatta biter dedim.
Fakat akşamüstü, akşamüstü zamanlarında pencereye dikildim ve gökyüzüne baktım. Oo Allah'ım yalvarırım bana yardım et de bu çocuklarımı nasıl öldüreceğimi göster bana, söyle bana, bana güç ver, ondan sonra kendimi öldüreyim, ben bunu yapamayacağım diye çelişkilere girdim. Ve o gece bin dokuz yüz yetmiş iki sene Mart ayının sonlarıydı ve Nisan ayının başlangıcıydı. Bir rüya gördüm. Bir odada oturuyorum, bardaş kurmuşum ve düşünüyorum. Ben ne yapacağım ya Rab, ne yapacağım diye düşünüyorum ve sesli sesli de konuşuyorum rüyada. Arkamdan bir ses geldi. Gülsen, Gülsen diye bağırdı. İsmim Gülsen. Arkama döndüm, efendim ya Rab dedim. Evet dedi. Ben gökün ve yerin Rabbiyim. Rabbiyim, Rabbi. Tanrı'nın oğlu İsa Mesih. Senin kavminin bana gavur dedikleri İsa'yım. Ben olmadan babaya gidemezsin. Ben olmadan baba sesini duymaz. Ben babanın kapısıyım. Tanrı'nın oğlu Mesih İsa dedi. Sakın kendine kıyma. Gel benimle dedi. Gel benimle demesiyle gittik. Rüya ya bu, gittik. Rüyamda acayip yerler gördüm. Çok acayip yerler gördüm. Ölüler diyarını gördüm. Ölülerin beklediği diyarı gördüm. Ve cenneti gördüm. Her tarafları gösterdi bana. Ah buyurun, unuttum. Bana dedi ki, intihar etme, bundan sonra seni kocan dövmeyecek. Sana bir prensese davranıyormuş gibi davranacak. Sakın dedi intihar etme. Ben seninleyim dedi. Bundan sonra dedi, o batıl inancı bırakacaksın. Benim nur diye baktım imana, o batıl dedi. Bırakacaksın. Bundan sonra ben hakikati insanlara anlatacaksın. Anlatırım ya Rab diye söz verdim. Sabahleyin kalktım. Kalktığımda aklımda ne intihar kaldı, ne bir kötü düşünce kaldı. Hepsi de gitti. Ve çok mutlu oldum.
Rüyayı kocama anlattım. Rüyayı kocama anlattığımda sen gavur mu oldun deyip beni kocam dövmeye başladı. Ben de Rabbime demedim. Hani sen bana söz vermiştin? Beni bundan sonra dövmeyecekti. Prenses gibi hitap edecekti. Demedim. O sözü herhalde unuttum ben o anda. Ama dayağı yedim. Sen gavur mu oluyorsun diye bugüne kadar Müslümanım Müslümanım diyordun. Müslümanlığı ilan ediyordun, birden gavur oldun. Ben rüya müya tanımam. Eğer sen bu ismi bir daha ağzına alırsan, yarın ben işten geldiğimde seni evde görmeyeyim. Eğer görürsem seni öldürürüm dedi. Keserim bıçakla keserim, ekmek bıçağınla keserim dedi. Sakın dedi, bu rüyayı bana bir daha anlatma. Ben dedim ki bugüne kadar senin kölendim. Bundan sonra hürriyetime kavuştum. İsa Mesih beni kurtardı dedim. Allah'ın adı İsa Mesih dedim. Allah insanlara cevap vermiyor İsa Mesih'siz dedim. Beni dedim kuşbaşı et gibi doğrasan ben dedim İsa Mesih'i bırakmayacağım. Asla bırakmayacağım. Çünkü içimdeki acıyı aldı dedim. O dedim ka- e, e, intihar edip katillik yapacaktım. O kötü düşünceyi aldı benden. O ızdırabı aldı benden dedim. Bırakmayacağım. Beni kesebilirsin fakat İsa Mesih'ten ayıramazsın dedim. Bu iyice kudurdu, beni tekme dayak dövmeye başladı. Sakın dedi yatak odasına girme. Girişte dedi holde yatacaksın. Tahtanın üzerinde ve yarın evi terk edeceksin. Çocuklarımı da bırakacaksın. Asla dedim. Çocuklarımı bırakmam. Evini terk ederim, çocuklarımı da alır götürürüm dedim. Yapamazsın dedi. Yaparım dedim. Sen dedi bana karşılık veriyorsun ha, gene tekme dayak dövdü. Evet veriyorum dedim dayak yerken. Gündüz ikiden gece ikiye kadar tekmeyle yumrukla dayak yedim. Ve İsa Mesih'i bırakırım demedim.
Ve o gece o yattı yatağına, ben holde kapının dibinde muşambanın üzerinde dikildim. Ya Rabbi İsa dedim. Ayağa kalktım. Allahu Ekber diyordum. Böyle yapıyordum dedim. Ellerimi kaldırdım. Böyle göğsüme koydum. Şimdi dedim bilmiyorum. Sana dedim nasıl hitap edeceğim. Ve sanki dikilirken ayaklarımın ta dizlerimin arkasına birisi vurdu. Hemen çöktüm dizlerimin üzerine. Çökünce yere oturdum. Kocam içeriden cevap veriyor. Vah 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 vah. Melek oldu da Allah'la konuşuyor. Kendini melek ediyor, şu hale bak diye sesler geliyor. Kocam bunu söylüyor. Ve ben dedim ki ona, Rabbe dedim, lütfen onun sözünü işitme. Ben onun için özür diliyorum. O ne söylediğini bilmiyor. Onun yerine ben özür diliyorum. Sen ona bakma, onun sözüne bakma, bana bak sen dedim. Beni daha yeni tanıdın, ben de seni yeni tanıdım. Dilek dilemek de ayıp oluyor dedim. Ama mecburum sana sığınmaya, senden istemeye. Çünkü senden başka kimsem yok dedim. Ben senden yarın bir tek oda istiyorum. Çarşının içinde olsun, Linden fabrikasına da yakın olsun. Kirası da iki yüz lira olsun. Fazla olmasın veremem ama iki yüz lira veririm. O Linden fabrikası da beni tanıyor. Hem çalışırım hem çocuklarımı bakarım. Bilmiyordum, Jugendamt falan çocuk baktığını bilmiyordum. Hiçbir bilgim yoktu Almanya'da. Ve ben bunu söyledim. Ve bunu benim kocam duydu. Ve ben orada diz çökmüş dua ederken zaten sabaha karşıydı, uyumuşum. Uyuyunca İsa Mesih rüyama geldi. Yarın gel bu evi tut. Çarşının içinde. yüz altmış sekiz mark kirası. Sen sadece ceryan parası vereceksin. Geri kalan hepsi kiraya ait. Gaz, çöp parası, kanal parası, su parası hepsi içinde. Ve her şeyi bana tedarik etti, söyledi. Ve gel bunu yarın tut dedi. O Rabbim sana teşekkür ederim derken uyandım.
Sabah kalktığımda e, kocam işe gitmiş. Ve oğlumu giydirdim, okula gönderdim. Kızım da üç, üç buçuk yaşlarında o arada. Kızı giydirdim. Tam kapıdan çıkacağım. O ya Rabbi İsa dedim. Sen adresi vermeye unuttun dedim. O anda bilmiyorum. Hiç İsa Mesih unutur mu unutmaz mı hiç bilmiyorum ama böyle konuştum. Şimdi ne yapacağım ya Rab dedim. Ay dedim, ben şöyle yapayım dedim. Oo, kızıma dedim ki Babi, Babi dedim. İsmi Belgin'di ve kızım Belgin diyemezdi, Babi derdi. Babi, Babi dedim. Sen dedim İsa Mesih ol. O rüyadaki gösterdiğin eve beni götür dedim, ben senin çocuğun olayım dedim. E, tötürüm tötürüm anne dedi, beni aldı çocuk, gittik. Doğru gittik, çarşıya girdik, sağa saptık, sola hafif kıvrılmakla evi karşıda gördüm. Cumbalı bir evdi. Binayı gördüm. Hemen gittim, binaya içeriye girdim, kapıyı çaldım, içeriye girdim. Evinizi tutmaya geldim dedi. Sen kimsin dedi. Ben dedim Türk'üm dedim. İyi güzel de bu evi size kim söyledi boş olduğunu? Benim teyzem daha yeni öldü. Bu evi daha biz hiç kiraya vermedik, yeni vereceğiz kiraya. Sana bu evi kim söyledi boş olduğunu? Lütfen söyler misin? İsrar edince kadın mecbur kaldım söylemeye. Ben dedim İsa Mesih'i tanıdım rüyamda. Ve durum böyle böyle oldu. Beni dedim akşam evinize getirdi. Eviniz üç oda, büyük oda, iki küçük oda, büyük bir mutfak, teras, balkon ve dedim tuvalet. yüz altmış sekiz mark kirası deyince kadın şöyle bir şok oldu. Aa dedi. Sen nesin dedi. Yo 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 dedim. Ben büyücü falan değilim dedim. Aa dedi. Aklımdan geçeni nasıl bildin dedi. Yok ben bilmedim. İsa Mesih konuşturuyor beni dedim. Tamam tamam oldu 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 dedi. Kadın annesini çağırdı. Anne dedi çabuk bu kadını al, evi ver ve bu evi kökten yeniye tertemiz et. Kağıtla, yeni soba koy ve bu evi olduğu gibi değiştir. Mobilyasını, her şeyini mobilya ile beraber veriyor. Ve yüz altmış sekiz marka. Ve bizim oturduğumuz kendi evimizde üç yüz elli sekiz mark Kaltmiete. Sadece kira.
Ee, yok gazı, suyu, kanalı, çöpü ayrı ödeniyor. Ve kadın aldı, kontratı yaptı. Bana dedi ki sen buraya imzalayacaksın. Kocam da buraya imzalayacak. Ay dedim, kocam imzalamasın ne olur yalvarırım dedim. Mecburi imzalayacak çünkü sen çalışmıyorsun dedi. Ben çalışacağım dedim. Olmaz dedi, mecburi kocan imzalayacak dedi. O anda ben Rabbe dedim ki Ya Rabbi İsa, kocam imzalaması olmaz mı dedim. Sen dedi korkma. Kocamın fabrikası da çarşının içinde, çok yakın. Korkma dedi, sen ona git. Ona dedi, evi kimi, kime ısmarladığını göster, söyle dedi. Yaşayan Rab İsa Mesih'in ismi Allah'tır diye söyle ona dedi. Ve ben kalktım, kontratı aldım, fabrikaya gittim. Kocamı çağırttırıyorum köşeden, gelmek istemiyor. Ve bana çirkin hareketlerle gitmemi istiyor, bağırıyor. Orada Türkler de çalışıyordu, camdan baktılar halimize. Ve onu ustabaşısı yürü karını bekletme git dedi, geldi. Ve ben ona dedim ki Cihan Bey, lütfen dedim şu kağıdı imzalayın. Lütfen. Sana dedim yirmi senem mi gitti? Kaç senem gitti? Helal ediyorum. Güle güle kullan. Fakat iki çocuğumun hatırısı için bu kağıt imzalanacak dedim. Kağıda bir baktı, ne bu diye, kontrat. Bir baktı kontratı, bir okudu, şaşırdı, şok oldu. Daha akşam söyledi bunu dedi, bugün aldı dedi. Kafasını yumrukladı, yumrukladı, vurdu, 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 vurdu. Yüksek sesle ne biçim ağladı biliyor musun? O camdan bakan bizim tanıdık Türk komşularımız erkekler seyrine bakıyorlar onun. Ve kafasını yumruklarken bana dedi ki, ey medarı iftarım, elime demir değnek alsam, ayağıma demir çarık giysem, senin gibi bir mukaddes bulamam ben. Sen Allah'ın sevgili kulusun. Senin gittiğin yol doğru. Senin Allah'ın doğru. İsa Mesih Allah dedi. Söyle o İsa Mesih'e, çok küfür ettim ona dedi. Beni bağışlayacak mı söyle. Ama dedi, seni dinler, beni dinlemez. Ne olur ona rica et, beni affetsin dedi. Ağlıyor ve ben beni seviyorum deyip de Yalan yapan, zorla evlenen adam ilk defa bana tatlı söz söyledi hayatımda. Canım benim, eve git, ben size yiyecek getireceğim dedi. Bugün öğlende geliyorum eve dedi. Ve o günü fabrikanın bahçesinde İsa Mesih'e kendisini teslim etti. O günden sonra bu adam bir melek gibi değişti. O canavarlık gitti ve evimize ekmek yiyecek girdi ve her şeyimiz mükemmel oldu. O günden bugüne mutluluk içinde yaşıyorum. Ne mutlu Rabbim İsa Mesih'tir diyene, ne mutlu. İsa Mesih olmadan asla ve asla Baba Tanrı hiç kimseye cevap vermiyor. Hiç kimseye. Eğer hayatta Mesihsiz yaşıyorsan hayatı boşuna harcıyorsun. Aklını başına al, akıllı davran. Mesih'i al kalbine. O senin kalbinin kapısında duruyor ve vuruyor, sabırla vuruyor. Aç kalbini, içeri girerim, otururum. Eğer istemezsen yanında mesken tutarım diyor. Lütfen alçak gönüllü Tanrı'ya alçak gönüllü davranın. Lütfen onu kabul edin, hayatınızı alın, kurtulacaksınız. Ben garanti veriyorum. Hiç kimseden de korkmuyorum. Korkum yok. Hiçbir kimseden. Dünyada bütün insanlar topraktan yapılmadır. Fakat Allah nurdur. O ışıktır. O yaratıcıdır. Onunla hiçbir peygamber karşılanmaz. Bütün peygamberler ana baba birleşmesinden doğdu. İsa Mesih kız olan kızdan geldi. Gökün ve yerin Rabbi bu dünyayı nasıl direkler üzerine kurmadıysa, dünyayı yaparken işçiler tutmadıysa, laşvagenler çalışmadıysa, o kepçeler çalışmadıysa, nasıl gökyüzünde boşluğa, evrene dünyayı kurduysa, o güçle, o kuvvetle de kız olan kızdan kendi ruhunu oğlu olarak İsa Mesih'e dünyaya gönderip iblisin çaldığı canları kurtarmaya gönderdi. Baba Tanrı bunu yaptı.
Hiçbir peygamber diyemez ki benim ismimle babaya gidilir diyemez. Bir tek bu sözü İsa Mesih söyler. Hiçbir peygamber de diyemez ki ben üç gün sonra öleceğim, öldürüleceğim, üç gün sonra dirileceğim, üç gün sonra da kalkacağım, dirileceğim diyemez. Kırk gün yeryüzünde kalan dirildikten sonra kırk gün yeryüzünde kalan İsa Mesih'tir. Mesih'e gelmek istiyorsan önce Tanrı'ya de ki, Baba Tanrım, ben senin hakikatinle tanışmak istiyorum. Hakikat ve yol İsa Mesih. Öyle dediler bana. Lütfen bu hakikatle beni tanıştır ki kendimi tanıyayım. Alçak gönülle Rabbi arasın o kişi ki Rab ona cevap verebilsin. Neden? Çünkü Tanrımız alçak gönüllü. Tanrı diyor ki, Allah diyor ki, ben gök, gökte otururum fakat yeryüzünde alçak gönüllülerle el ele yürürüm diyor. Tanrın gibi alçak gönüllü olursan, o zaman Tanrı alçak gönüllülere cevap veriyor. İsa Mesih isterseniz uykuda, isterseniz uyumadan sizin yanınıza gelir, çok alçak gönüllüdür, konuşur, merhaba der size. Derdinizi açın ona, onunla konuşun. İsteklerinizi söyleyin. Onu eğer kalbinizi açmazsanız bilin ki sizi gurur helak edecektir. Din insanı kurtarmaz. Asla kurtarmaz. Bizim dinle ilgimiz yok. Bizim ebedi ölümden ebedi yaşama gelme, ebedi yaşamda yaşama müjdesini yaşıyoruz biz. Biz müjdeyle yaşıyoruz. Dinle ilgimiz yok bizim. Din adamı cehenneme götürür. Dinde bir sürü kurallar var çünkü. Bu kuralları yapamıyor insanlar, yerine getiremiyorlar. Bunun içinde günah yükü, günah yükü, günahta ölüme götürüyor. Ölüme götürür. Fakat müjdeyi kabul edenler, müjde! Ne oldu? Sana bir müjde var. Ebedi ölümden ebedi hayata geçiyorsun. Ebedi hayata geçme müjdesinde yaşıyoruz biz. İsa Mesih budur. Haleluya.
Rab sizi bütün gücü ve kuvvetiyle korusun ve bütün aklınızı açsın, hikmeti ve bilgisiyle beslesin, doyursun ve bina etsin. Ve size hakikatini hakikaten yüreğinize bina etsin ve kurtulasınız. Hakikatte yürüyesiniz. Kurtuluş İsa Mesih'te, insanlarda değil. Bir insan eğer kendini ölümden kaldıramıyorsa o insan seni ölümden nasıl kaldıracak? Ölümden kendisini kaldıran tek İsa Mesih vardır. Seni de ölümden kaldıracak, beni de ölümden kaldıracaktır. Haleluya. Teşekkür ederim Rabbim bana bu selahiyeti verdiği için.